Hey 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 YouTube, what? Neyse, unuttuk. Az önce aslında saçımı keserken video çekmiştim ama çok fazla dış etmen girdi videoya. O yüzden şu an sadece düzeltirken çekeceğim. Yani hoş değil. Hoş değil. Bu kadar saç hoş değil. Ne yapıyorsunuz? Kaç? Bir aydır video atmıyorum. İspanya'da çekmiştim aslında birkaç tane. Türkiye'de de çektim ama atmadım. Geri Türkiye'ye döndüm. Saçımı 3'e vurdum. Neden? Çünkü neden olmasın? Bayağıdır vurmuyordum. Kelleştim galiba. Ya da ön kameranın şeyinden öyle duruyor ama. Ya yanlarım hep açıktı ama bu kadar açık mıydı emin değilim. Kafamın şekli biraz garip. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Benim iyi gidiyor aslında. Çok da bir şey yok. Dipler birazcık boya kalmış. Ama yapacak bir şey var mı dersen yapacak bir şey de yok. Oh. Sakalları da keserim ya. Neden? Neden? Nedeni yok. Boyalar gitsin istedim. Kısa saç seviyorum. Tabi bu kadar kısa sevmiyorum ama bir yandan da şunu yapmak yaz ayında rahatlatıcı. Göz kıllarımı da keseyim. <laughs> Yani bazen düşünüyorsun. Diyorsun ki o an ben ne kadar yarraktan bir insanmışım diye. Sonra diyorsun ki niye yarraktan insan olayım falan filan. Neyse işte artık güzel gözükmek gibi derdim yok. Kısaca. Bütün olay bu. Daha kısa kesiyor mu bundan? 4 numara zaten galiba bu. Kısa saçlarım yok senin.
Romantik ilişkilerden artık bir beklentim yok. Romantik ilişkilerden beklentimin olmaması ne demek? Artık kendimi daha fonksiyonel kullanmam demek. Ben bu yaz sıcağında neden uzun saçla gezeyim? Kimseye güzel gözükmek gibi derdim yoksa. Bana bunun cevabını verebilen bir takipçime. Daha kısa kesiyor galiba bu. Ama daha temiz. Neyse. Biraz daha kısa olsun, bozmasın. Ama çok kısa oldu bu da ya. Çok ne zaman uzar bilmiyorum. Çok da derdim değil ama açıkçası. Ya. Dışarıda gezerken o kele bak yapmazlar diye düşünüyorum. Ya ben yapmam. Millet niye yapsın? Biraz da keline bağlı. Şimdi başlı bir tak çıkardık. Lap. Aa, ya sakalları keseyim. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Ben sıkıldım artık her şeyden. Planım var mı? Bir planım da yok. Kendime Minecraft birinci gün. Ark birinci gün. Böyle Dark Souls'a girerken default karakter gibi hissediyor. Böyle hiç uğraşmadan yaptığın karakter gibi hissediyorum. Olur öyle. Ve her yerim kaşınıyor felaket. Kıllardan.
Biraz da konfor alanımdan çıkmak için. Çünkü sakal, saç, makyaj gibi. Hani ne kadar çirkinleştiğim, ne kadar çekiciliğimin kaybolduğunu saçtan sakaldan fark edemiyorsun. Biraz da o yüzden kestim. Çünkü yani saçımla sakalımla yakışıklı olacağıma yakışıklı olduğumu düşüneceğime çirkinliğimi garantilerim. Bir haftadır, iki haftadır Türkiye'deyim, konuşmam böyle. Lahaine giriş sahnesi. Hatırlamıyorum şimdi sözleri de. Müziği daldınız siz arkadan. Rahat açıkçası. Attım mesela. Sabah kalktın, saç yapma derdin yok bir kere. Yani muhtemelen bir noktada pişman olacağım bir süreliğine. Ama çok da farkında olduğum için o umurumda değil. Önemli olan şey şu göbeği, şu göğüslere, şu yağ oranını birazcık azaltmam. Yazın sonuna kadar. İşte şu an güncel 90 kiloyum. Gösteremiyorum kameranın açısından dolayı. 90'ı ekstrem bir diyetle 80'e indirmek yazın sonuna kadar. Yani yaklaşık bir ay, 1,5 ay. Bakar. Ha siktir. Sıçtım.
Yanlışlıkla saçımı kazıdım. Ah siktir ya. Bu kadar değildi. Bak şu an biraz sıçtım. Şu an büyük sıçtım. <laughs> Sikeyim ya. Ya bunu nasıl yaptım ya? Nasıl böyle bir hata yaptım ya? Sıçtık ya. Ya bir insan yanlışlıkla saçını kazır mı amına koyayım ya? Taner Tolga Tarlacı'ya benzedim amına koyayım ya. İlk defa böyle bir şey yaşadım. İlk defa saçımı kazıtıyorum. Yani inanılmaz. Hoş olmadı bu. Yani çok bir şey fark etmiyor muhtemelen ama yani 1,5 ayda o 3-4 santim anca uzayacak. Ve kafatasımı hissediyorum. Normalde şapkasız gezecektim ama kazıttığım için şu anda onun kafamın kıvrımlarını görüyorum lan.
Normalde şapkasız gezecektim ama kafamı kazıttığım için şu an şapkalı gezmek durumunda kalacağım. Mohawk bıraksaydım lan keşke. Yani neyse, en azından bir yıllık yalnızlık premium biletini aldım şu anda. Siktir git ya.
Artık bir şey kaldıysa zaten kendi başıma yapamam. Kafam üşüyor amına koyayım. Gerçek değil ya bu. Vallahi gerçek değil ya.